Kardeşlerim, Allah'ın selamı üzerinize olsun. Hani bazen diyorlar ya, bir, bir dilek hakkın olsa, üç dilek hakkın olsa ne dilersin falan diye. Size bugün öyle bir dua, öyle bir formül öğreteceğim ki arkadaşlar. Bu dua formülünü uyguladıktan sonra sınırsız dilek hakkı. Ben söylemiyorum arkadaşlar. Okuyacağımız dualar çok büyük dualar. Allah dostları, evliya-i kiram hep bunlarla e, faydalanmışlar, meşgul olmuşlar, ciddi manada istifade etmişler. Dua soranlara bunları söylemişler. Ben de bugün YouTube sayfamın takipçileri olan siz değerli dostlarıma sınırsız dilek hakkımız olsun diye bu duayı öğretmek istiyorum inşallah. Hemen sizlerden ricam videomuzu beğenelim. Kanalıma abone değilseniz abone olun. Yorumlara da birer tane Ya Rahman, Ya Allah yazın inşallah. Toplu duaların bereketinden kardeşlerim nasibimizi alalım. Allah Celle Celaluhu diyor ki benden isteyin, bana dua edin, ben de diyor duanıza cevap vereyim. Bak Cenab-ı Allah'ın vaadi var arkadaşlar. Benden isteyin diyor, ben de duanıza cevap vereyim. Biz de isteyeceğiz. Özellikle sabahları hocam. Bir dua söyleyeceğim. Sabahleyin günün erken saatlerinde sabah namazından sonra okursanız çok güzel olur. Bu duayı okuyalım inşallah. Adetlerini, sayılarını hepsini söyleyeceğim. Önce bir duayı okuyalım. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Hannan, Ya Mennan, Ya Bedi'as semavati vel ard, Ya Malikel mulk, Ya Zel Celali vel İkram. Amin. Bu kadar. Bu zikri virt edineceğiz. Ne demek? Her gün okuyacağız yani. Alışkanlık haline getireceğiz. Süreklilik arz edecek. Her gün on defa hocam. Hemen okursun. Hiç vaktini almaz. Ya Allahu, Ya Rahmanu, Ya Rahimu, Ya Hannanu, Ya Mennanu, Ya Bedi'as semavati vel ard, Ya Malikel mulki, Ya Zel Celali vel İkram. Bunu on defa oku. Ondan sonra duanı et. Bunu uygulayan kimselerin ne duası varsa kabul olur diyor. Dilekleri çok çabuk kabul olur. Hiç ümit etmediği yerlerden rızık edinir. Bozulmuş işler yoluna girer. Yüce Allah maddi manevi yardımını eksik etmez. Cenab-ı Allah bunu okuyanların kalplerine huzur verir. Allah Celle Celaluhu bunu okuyanlara bolluğa kavuşturur onları. Anladın? Bilmek istediği, öğrenmek istediği şeyler varsa Allah onları ayan beyan rüyasında gösterir.
Kimse kendine fenalık yapamaz. Okumaya devam edenler çok kısa süre zamanda etkisini görür değerli kardeşler. Siz de yorumlara birer tane Ya Rahman yazın. Şöyle dualarımızı mühürleyelim. Toplu duanın bereketinden inşallah nasibimizi alalım. Değerli kardeşlerim, benim de işlerim çok bozuk diyorsanız, kalbim çok sıkıntılı, böyle daralıyorum, sıkılıyorum diyorsanız, rızık kapılarım kapalı diyorsanız, işler çok bozuk diyorsanız, hocam size o zaman bu duaların yanında bir tane daha müjdem var. Hazırsanız onu söylemek istiyorum. Allah Subhanahu ve Teala İdris Aleyhisselam'a, İsa Aleyhisselam'a, Resul-i Zişan Efendimiz'e aleyhisselam böyle mübarek peygamberlerine öğrettiği, peygamberlerin okuduğu, sahabelerin okuduğu, Allah dostlarının günümüze kadar ulaştırdığı dualardan inşallah size öğretmek, paylaşmak istiyorum. kırk tane dua var. Esma-i Erba'ini İdrisiye. İdris peygambere öğretilmiş kırk dua demektir. Manevi şifredir bu kelimeler. Her birisi ismi azamdır. Dünya ve ahirete dair ne dileğiniz varsa gerçek olur diyor. Bu kırk tane ismi okumanın da faydası var. Aynı zamanda böyle bir dua afişi haline getirdim ben. Evinize, iş yerinize asarsınız diye bakın böyle bir hazırlık yaptım sizin için. Erbain dualarını hazırladım. Bu duaların kitap haline getirilmiş şeklini kırk tane dua burada yazıyor. Yarısı şuraya kadar bakın kırk dua. Buradan gerisi de kardeşinizin radyolarda, televizyonlarda yıllardır anlattığım, YouTube'da, bu platformlarda, dijital medyada öyle makamlı okuduğum salavatlar, dualar filan var ya benim. Onları da yazdım size. Hem Arapçalarını yazdım hem Türkçe okunuşlarını. Hiç elif, B bilmeyenler de okuyabilsinler diye. Bakın bunun kitabını, afişini hazırladım. Yeter mi? Bu kadarla yetinmedim. Mübarek İmam-ı Gazali Hazretleri çok büyük korunma duaları söylüyor. Bu dualarla meşgul olan, bunu okuyan, yanında taşıyan, evine asan kişinin diyor Allah Celle Celaluhu nazardan, sihirden, büyüden, musallatlardan, kötü gözlerden onları korur. Kazadan, beladan korur. Hırsızlıktan, yolsuzluktan, arsızlıktan korur. Çoluğuna çocuğuna hidayet verir. Namazını, abdestini güzelce kılmalarına Allah imkan verir. Huzura, bolluğa kavuşturur. Maddi manevi Allah'ın yardımı eksik olmaz. Dua kapıları açılır diyor. Nedir bu dua biliyor musunuz? Hizbul Masum duasıdır. Bak, Hizbul Masum uzunca bir duadır. Bunun da afişini yap, yaptırdım size. Bunlar niye böyle gönderiyorum size bir sürü? Birini evine as, birini iş yerine as. Hocam oğlumun yuvası yıkılmak üzere diyorsun. Hocam torunlarda sıkıntı var diyorsun. Evladımda derdim var diyorsun. Falan filan. Hepsinden istifade edin. Hele hele. Buna bayılacaksınız.
Hocam buna buna bayılacaksınız. Bu kanvas tablo. otuz beşe elli yaptırdım Hizbul Masum duasını. Evine as bunu. Mutlaka her birinizin evinde bulunmasını arzu ederim. Kardeşine dua edersin. Gerçek söylüyorum. Aynı bu tablodaki koca duayı bakın şu küçük kağıda hazırlattırdım. Bu cep duasıdır. Bunu da cebinde, çantanda taşıyabileceğim formatta size ulaştıracağım. Komplesi set halinde kendimin e-ticaret sayfalarımda beş yüz liraya sattığım bir set bu. Kitap, tablo, afiş seti. Ee, YouTube'dan beni takip eden gönül dostlarıma iki yüz doksan dokuz liraya göndereceğim. Ufak bir kargo ücreti var sadece değerli dostlar. İnşallah ekranda gördüğünüz WhatsApp numarasından bana yazın. Size de göndereyim İnşallah. Bunu söylemiş olayım. Bir de benim boynumda hep taşıdığım bir kolyem var. Dua kolyesi. Size göstermek için çıkarttım şimdi arkadaşlar. Bu Yemen akik taşıdır. Bu kırmızı taş. Yemen akiğidir bu. Hadis-i şerif var. Yemen akik taşında bereket var, şifa vardır, rahmet vardır diyor. Taşıyanların işi gücü rast gider diyor. Bu Erbain duası dedim ben size kırk tane kitapta yazıyor. Bu duaların üçüncü ve on beşinci duaları çok büyük önem arz ediyor. Cübbeli Ahmet hocamız falan bunu çok nakletti zamanında. Allah razı olsun, ömrüne bereket olsun. Ben bunu kendim için yaptırmıştım bir tane akik taşına böyle dokuz yüz yirmi beş ayar gümüş. Bizim bir hafız var Molla, bu akik taşlarına yazma işlerini yapıyor. Ona yazdırdım. E, sonra <laughs> dediler ki hocam bana da yaptır, bana da yap. Parası neyse vereyim kanka, bana da getir falan diye bizim arkadaşlar. Onun için böyle biraz fazla yaptırdım. E, hem erkek hem bayan bunu takabilir arkadaşlar. Çok büyük fayda var. Üçüncü isim, on beşinci isim. Bir tanesi rızık, bereket yollarının açılması için. Bir tanesi kazadan, beladan, kötülüklerden, sıkıntılardan korunmak için. Kötü huylardan, kötü alışkanlıklardan korunmak için, kurtulmak için çok güzel dualar var. Hocam bu gümüş kolye nasıl oluyor, kaç para oluyor falan diyenler bununla ilgili bilgi de isteyin. WhatsApp'tan bana yazın, tamam mı? Ondan da size göndereceğim. Allah'a emanet olun, kendinize iyi bakın.